İsmim İlker Öçalan. Adnan Akat Kozmetik'in marka yönetmeniyim. Yaklaşık 2006 yılından beri faaliyet göstermekte. Kozmetik firması olarak faaliyet gösteriyor. Ve kuaför sektörüne hitap ediyoruz. 2006 yılından bu yana kadar çok hızlı kat ettik, yol kat ettik. Hızlı büyüme sağladık. Ürünlerimiz 700 küsür bir yelpazeye sahip. Evet, çok ciddi bir rakam. Ve her sene de yeni ürünler çıkarmaya devam ediyoruz. Şekillendiricilerimiz var, renklendiricilerimiz var, deodorant, spreyler, ondan sonra parfüm üretiyoruz. Ama daha çok kuaför sektörüne hitap ettiğimiz için daha çok saç bakım ürünleri. Markayı tabii yaratmak bir meşakkatli bir yol ve çok uzun bir süreç. Bizim Morfoz markamız Türkiye'nin %98.9'unda bütün kuaförlerde kullanılıyor. Bilindik bir ürün. Markayı korumak tabii ürünün kalitesiyle, görünümüyle alakalı. Ürünün kalitesi bizim için önemli. Dış görünümü de çok önemli. Biz bunlarla markamızı korumaya çalışıyoruz ve tabii satış stratejimiz var. Türkiye genelinde çok iyi bir yerdeyiz. Yurt dışına da açıldık şu anda. Yurt dışında da ihracatımız da çok iyi. İngiltere, Almanya, bütün Orta Doğu ülkeleri. Yaklaşık yani nereden baksanız 20-30 ülkeye hitap ediyoruz. Markamız taklit edilmiyor ama biz tabii bunun önünü engelliyoruz. Yani engellemeye çalışıyoruz daha doğrusu. Genelde zaten Türk firmaların markaları taklit edilmiyor. Hep yurt dışı firmaların markaları taklit ediliyor. Bizim şöyle bir şeyimiz var. <clears throat> Ürünlerimiz kaliteli, alım gücüne hitap ettiği için yani çok fazla taklit etme şeyi olmuyor. Yani şansı da doğmuyor. Böylelikle biz o yönde şanslıyız yani. Ama belki ileride daha çok büyük bir firma olursak herhalde taklit ederler diye düşünüyorum yani.